O mountains of Mecca,
Peki geçmişte salihler böyle yüceltildi ve put haline getirildi. Bugün yok mu? Bugün de aynı şekilde salih denilen, iyiler denilen insanlar putlaştırılmıştır. Kahraman denilen insanlar bugün putlaştırılmış ve heykelleri dikilmiştir. Ve böylece şirkleştirildik, şirke düşürüldük. Bugün şirkin yüzü hala aynı şekilde devam ediyor. Zaman değişmiş evet. Mekan değişmiş ama asla zihniyet ve şirkin çehresi değişmemiştir. Mesela buna somut bir örnek verelim. Kur'an'ı ve sünneti bilmeyen, üyelerini ve müritlerini uyutan Menzil'in bir şeyhi vardır. Bir şeyhi biliyor musunuz? Menzil'in meşhur bir şeyhi var. Bunlar cahiller topluluğunun adıdır. Bunlar Allah'a ve Resulüne düşmanlık eden bir topluluktur. Ne Allah'ın ayetlerine uyuyorlar ne peygamberin yoluna uyuyorlar. Bakınız Menzil'in şeyhi ne diyor biliyor musunuz? Salih denilen bu insanların ne kadar yüceltildiğine hep birlikte şahit olalım. Müritleri dizinin dibinde oturmuş, kendisi böyle dizüstü oturmuş, etrafında da müritleri var. Yani kendisine tabi olanlar. Onlara hitaben diyor ki, ben diyor sizin seyyidinizim. Biz Resulullah'ın seyyidleriyiz. Yani onun torunlarıyız. Sizler de bizim seyyid olduğumuz için kölelerimizsiniz. Bize kölelik etmek zorundasınız. Bize kulluk etmek zorundasınız. Çünkü biz seyyidiz. Biz Resulullah'ın çocuklarıyız. İşte salih denilen bir insanın, cahil bir insanın, şirke davet eden bir insanın, kitaptan ve sünnetten nasibi olmayan bir insanın insanlığı köleleştirdiğinin ve onları şirkleştirdiğinin en büyük alameti budur. Bu büyük bir küfürdür ve şirktir. İnsanları, müritlerini, üyelerini, bağlı oldukları o insanları kendisine kulluğa davet ediyor. Taptırmaya davet ediyor. Sizler bizim kölelerimizsiniz. Sizler bizim için yaratılmışsınız. Hani İsrailoğullarının bütün insanlığa seslendiği gibi sesleniyorlar. Sizler bizlerin hizmeti için yaratılmış varlıklarsınız. Ey biz seyyidin çocuklarıyız, sizler de bizim yani seyit olduğumuz için kölelerimizsiniz.
Değerli dostlarım, işte salihlerin yüceltilmesi, kutsanması ve şirkleştirmenin bir başka çehresi bu anlattığım olaydan, anıdan çıkartılabilir. Peki müritler ne diyordu? Eyvallah, doğru diyorlar. Bugün bu adamın yolunda gidenler ve bunu tasdik edenler şirkleştirmeye vesile olan insanlar değil midir? Şirkin yüzünü çağımıza gösterenler değil midir? Şirkin meşrulaştırılmasına kapı açanlar değil midir? Biz bakın ayetin gölgesinde neye değiniyorduk kardeşlerim? Ve ya'budûne min dûnillâhi mâ lâ yadurruhum ve lâ yenfa'uhum. Allah'tan başka kendilerine fayda ve zarar vermeyen varlıklara tapıyorlar. Bu adamların, bu müritlerin de tapması bu şekilde değerli kardeşlerim. Allah size ve bize böyle bir basiretsizlik vermesin. Bizi doğru yola, ilme iletsin. Kitabın ve sünnetin yolundan ayırmasın. Tevhidin, vahyin çizgisinden uzaklaştırmasın. Müminlere böylesine zalim ve cahil efendilerin karşısında basiret versin kardeşlerim. Artık bu ümmetin bu şıkçılıktan, efendicilikten ve tarikatçılıktan kurtulma dönemi gelmiştir. Bu ümmet Kur'an'la, sünnetle kendisini aydınlatmalı. Döşeklerde oturan, koltuklarda oturan böyle insanların şirklerine karşı tavır almalıdır. Yeter demeli. Allah böyle diyor, Resul böyle diyor. Sizin saltanatınız ve sizin şirkleştirdiğiniz bu akideniz ve bize davetleriniz artık bize hayır getirmiyor deyip onlara karşı tavır sergilemeleri gerekiyor. İnşallah Rabbim de bu bilinci bizlere nasip eder.
O mountains of Mecca, what can